Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün dişim için son gün. <laughs> Eskişehir'e doğru yola çıktım. Gidiyorum. Bir tane abimiz Seyitgazi'ye kadar gidecekmiş. Beni Seyitgazi'ye bırakacak. Oradan arabalarla Eskişehir'e gideceğim. Diş randevum var. 20'lik dişim bana ızdırap oldu biliyorsunuz. 2-3 günden beri, hatta işte diş çektirmeye gittiydik, çekmediler. Geceleri saat ondan sonra niye öyle oluyor onu da bilmiyorum. Saat 2-3'e kadar acayip şekilde sancıma ağrı yapıyor. 20'lik dişim çıkarak yandaki dişi çürütmüş. Ondan kurtulacağız nasip olursa, bugün çekecekler. Randevu aldım, ilaçları falan yutuyorum zaten. Şimdi Eskişehir'e doğru gidelim. Oradan da görüntüler sunacağım size inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi randevumuz 3.30'da arkadaşlar. Evet, bir arıyor, bir dakika. Alo. Ben köy içindeyim dayı, bekliyorum zaten. Tamam. Tamam. Şimdi abi arıyor da götürecek abi. 3.30'da biraz erken gidiyor. Saat şu anda saat yani 8'e yeni geldi. İnşallah güzel yerlerde göstereceğim size Eskişehir'den. Dişimin ağrısı çok az, hafif hafif geçti. Dediğim gibi gece saat 11'den saat gece 3'e kadar falan çok acayip ağrıyor. Yani 3-4 günden beri bu şekilde. Niye aynı zamanda ağrıyor onu da bilmiyorum. Geceleri niye ağrıyor onu da bilmiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Biraz... Evet arkadaşlar, Eskişehir'e geldik. Şöyle hemen heykelin başında başlamak istedim. Eskişehir'e geldiğinizde <laughs> duyacağınız seslerden bir tanesi kalabak bu su dağıtanların su sesleri. Ama %80 heykeller, böyle güzel yerler, hatta mükemmel <laughs> yerler de var, öyle söyleyeyim. Sanat için aşırı derecede ilerlemiş bir şehir. Şimdi ben bunları size göstermeye çalışacağım. Hemen şöyle ağaçları, yeşillikleri görüyorsunuz. 100 metre yanında, 100-200 metre yanında Balmumu Müzesi var. Eğer açıksa, bu virüs nedeniyle kapalı olma ya da başka bir sıkıntı çıkmazsa, hani çekimde izin verirseler içeride size bir şeyler çekmeye çalışacağım. Artı Seyitgazi'den Eskişehir'e 2 saatte bir araba var. Arabaların tam saatlerini bilmiyorum ama sıkıntı bizim buradan, hani köyden Seyitgazi'ye gelebilmekte. Köyden bir abimiz bizi buraya kadar getirdi. Şimdi gezeceğiz. Daha 3.30'da dişim çekilecek. Dişimin ağrısı da pek fazla yok. Sizlere güzel görüntüler sunmaya çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşlar içeride birçok kişinin ünlü resimleri var ama ne yazık ki kapalı. Evet, burası Hamamyolu Caddesi. Eskişehir hakkında şöyle kısaca şunu bahsetmek gerekirse tamamıyla bir öğrenci şehri. Buraya hayat veren Anadolu Üniversitesi gibi, Osman Gazi Üniversitesi gibi büyük üniversiteler var. Öğrenci şehri. Onu söyleyeyim. Her yerde dediğim gibi sanatı, sanatçıların yapmış olduğu heykelleri, resimleri görebilirsiniz. Bakın. Evet, yürüdüğümüz yol. Önceden buraları yoktu. Bunları sonradan yaptılar. Güzel oldu mu? Bence gayet güzel ve başarılı. Şöyle yeşillikler içine doğru gidelim bakalım. Evet, şimdi dolmuşlara bindik. Sazova Parkı'na götüreceğim ben sizlere. 38 ve 16 gidiyor herhalde. Neyse, diş randevusuna kadar güzel güzel gezelim. Şimdi arkadaşlar Sazova Parkı'nın içine geldim. Buraya gelirken dolmuş geldim. Yani dolmuşla geldim. 3 lira tam, öğrenci 2,5 lira. Güzel bir yer. Şimdi burayı gezdireceğim. Diğer tarafta da sualtı müzesi var. İşte hayvanat bahçesi falan var. Oraları açıksa oraları da göstereyim. Burası halka açık olan bir yer. Tamamıyla gezip işte eğlenebiliyorsunuz ama piknik yapmak vesaire yok. Güzel yerleri var. Karşıda şato var. Şimdi tek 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 göstereceğim. Randevuya gidesiye kadar. 2,5-3 saat gibi bir sürem var. O süre zarfında size gezdireyim buralara. Evet arkadaşlar, şurada bir masal gemisi var ama ne yazık ki kapalı. Şuradan size uzaktan göstereyim. Bugün şanssız günümdeyim herhalde. Dişimin ağrısı geçti. Ama bakın şurada bir gemi var. Masal gemisi diye. İkidir yer geziyorum. İkisi de kapalı. İnşallah şu masal şatosu denilen yer açıktır. Oradan da size görüntüler alacağım. Şimdi Eskişehir'in birçok yerinde büyük yapay göller var. Hatta plaj bile var. İsmini tam unuttum ama aslında cennet gibi bir yer diyebilirim. Bakın şimdi şuradan size bir göstereyim.
Bu arada da stadyumu buraya getirmişler. O oradan kaldırmışlar, buraya getirmişler. Bu yapılıyordu da bitmiş. Bakın. Görebiliyorsunuz değil mi? Mükemmel. Süper yerler. Şimdi doğru Masal Şatosu'na gidelim. Fazla zaman harcamadan hızlı hızlı gezip size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tabii şuraya kadar yürüyeyim. Şöyle size göstereyim. İnsanların yorucu şehir hayatından bir nebze kaçıp kurtuldukları yer ya da işte buralarda dinleniyorlar. Ama genellikle gelin adayları geliyor buraya ve burada güzel fotoğraf çekiniyorlar. Evet. Yüzerek karşıya geçeyim mi? <laughs> Evet arkadaşlar, dedim ya, evlenen çiftlerin resim çekinmek için geldikleri güzel bir yer. Ama doğasıyla kendisi de mükemmel. Herhalde burası da kapalı. Evet. Ne yazık ki burası da kapalı. Bir bakalım. Evet, şatonun surlarına kadar dayandık ama ne yazık ki kapalı arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şimdi müzelere doğru gidelim. Sualtı müzesine özellikle. Evet, çocuklar için çok güzel alanlar var. Oynayabilecekleri, koşabilecekleri parklar çok güzel. Bence çocuklar için çok süper. İkra ile buraya gelmek lazım. Kızım biraz büyüsün. Burada oynarız ha. Koyunları da çayırlara salacaksın arkadaşlar. <laughs> Dinozorlara bakın. Mamut var orada bir tane. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, parktan çıkmadan önce size şunu da göstereyim. Burada bir tren var. Tamamıyla parkı dört dolay dolanıyor ve buna binip etrafında dolanabiliyorsunuz. Biniş ücreti 5 lira sanırım. Gayet güzel. Yani bu yeşillikleri trenden izleyebiliyorsunuz. Zaten burası şöyle yollarıyla, geçiş güzergahlarıyla suların içinden geçiyorsunuz falan fişman. Tam insanların dinlenebileceği, resim çekinebileceği güzel yerler. Trence bence mükemmel. Evet. Birazdan kalkar herhalde. <laughs> Ama pandemi nedeniyle çoğu yer kapalı arkadaşlar. Ya da ben saatinde değilim. Bir soracağım güvenliklere şimdi. Evet arkadaşlar, bir tek burası açıkmış. Şimdi burası neresi? Maket şehir, minyatür şehir diye geçiyor. Birçok tarihi eserin minyatür halleri burada bulunuyor. Ben size şimdi sıradan göstereceğim. Su altı parkı vardı, işte bilim merkezi vardı, birçok yer. Masal dünyası da, masal şatosu da dahil. Sınırsız, yani ne zaman yani ne zaman açılacağı belli değil arkadaşlar. Pandemi nedeniyle kapatılmış. Şimdi buraları açık. Buraya girişte 5 lira verdim. Hani öğrenci ya da tam bilmiyorum ama ben 5 lira ücret ödedim. Birçok Tarihi eseri. Burada minyatür hali var. Mesela bu neymiş hemen ben size göstereyim. Ulubey Medresesi. Özbekistan'da bulunan, Semerkant, Özbekistan'da bulunan bir yer ve bu orada şöyle minyatür haline burayı yapmışlar. Görebiliyorsunuz. Bakın birçok cami, medrese, külliye. Hatta şurası sanırım Taç Mahal falan. Yanlış hatırlamıyorsam. Oraya da bir bakalım. Evet arkadaşlar, Orhun abideleri var. İlkokul 3. sınıfta, 4. sınıfta falan görmüştük. Bakın şu anda minyatür halini ben burada buldum. Şu anda da Selimiye Camii'ndeyiz. Evet arkadaşlar. Kameramı kapatmadan yavaş yavaş gezeceğim.
Ya annem nereye çekecek abi?
Evet, yanılmamışım, Taç Mahal. Hindistan'da bulunan bir yer ve dünya harikası. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Sanırım bir düzen içinde değil bunlar. Yani hepsinden koymuşlar. Evet, şimdi <clears throat> çıkıyorum ama çıkışta aslında girişte ufak yerler var şöyle. Tost yiyebildiğiniz, işte ayran içebildiğiniz çeşitli ürünleri satıldığı yerler var. Buradan da karnınızı doyurabilirsiniz. Bir şeyler yemek isterdim ama dişim şimdi ağrısını istemiyorum. Üzerine baskı uygulayınca ağrıyor. Biz çorbaya devam. Şimdi Eskişehir'de birçok yemek çeşidini yiyebilirsiniz. Çarşıda öğrenci şehri olduğu için böyle tantunidir, Dürümdür, dönerdir. Yerler satılan yerler çok ama ne derseniz çiğ börek çok var ya da ne bileyim buraya özgü yemekler var. Orun lokantaları da var tabii ki. Güzel yemek yiyebileceğiniz yerler de mevcut. Ama <clears throat> genelde çabuk ulaşabileceğiniz yer köşe başı çiğ köfteci, tantunici, işte <laughs> böyle yerler. Çünkü dediğim gibi öğrenci şehri ve aslında çok güzel bir şehir. Hepinizi de beklerim arkadaşlar. Şimdi çarşıya doğru gidelim. Ben şuradan çıkmadan önce güvenlikçiye bir daha sorayım. Tam teyit edelim. Buraya kadar gelmişken gezmemek olmaz. Eğer sualtı müzesi açıksa gezelim ama herhalde kapalı. Hadi bakalım. Oh, sonunda kendime göre bir yer buldum. Şimdi dolmuş bekliyorum arkadaşlar. Dolmuş gelsin gideceğim. Şöyle gideyim, karnımı doyurayım. Bol sarımsaklı bir <laughs> işkembe çorbası içeyim de diş doktorunun aklı başına gelsin. Ondan sonra çekmiyormuş dişi falan. Evet, hadi bakalım, bekliyoruz. Birazdan dolmuş gelir. Her 7 dakikada bir buradan dolmuş seferleri geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da Porsuk Çayı. Şurada gondollar var. Orayı binip gezebiliyorsunuz. Eskişehir'in içinden geçen bakın balıklar da var. GoPro'yu içeri düşürüyormuşum. <laughs> Balıkları görebiliyor musunuz? Bakın şu şekilde.
Bunu millet öğreneyim de.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir heykel daha göstereyim. Şimdi bu park alanlarında oturulacak yerler vardı. Hepsini sökmüşler pandemi nedeniyle. Biz de bir yer bulalım, oturacağım. Bayağı yoruldum gezmekten. Evet arkadaşlar, beklenen zaman geldi. Yavaş yavaş gidiyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah çekerler dişimi. Ben de kurtulurum. Burası pahalı bir yer. Evet. Evet arkadaşlar, son 15 dakika. Evet. Hadi geçmiş olsun arkadaşlar. Şu anda dişlerimin ikisini de çektiler. Hem 20'lik dişi hem de onun önündeki dişi çekim yapıldı. Şöyle göstereyim.
Şurada bir kişinin ismi var da gözükmesin. İkisi de çekim yapıldı. Gayet iyi, rahat. Ama şu anda şu kulağım var ya, kulağımı daha iyi hissetmiyorum. Dudaklarımın yarısını da hissetmiyorum. Hatta dilimi de hissetmiyorum, öyle söyleyeyim. Bayağı <laughs> yarı tarafım yok gibi. 15-20 dakikada iş halloldu. O kadar korktuğumuz kadar yokmuş. Yalnız çatır çatır seslerini duyup da acı hissetmemek ilginç bir şey. İki tane dişimi çekti. Onun yerine implant yapabiliriz dedi. Bakalım şimdi öncelikle iyileşmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra tabii ki de bakacağız. Yani ağrıdan kurtuldum, seviniyorum. Ona seviniyorum arkadaşlar. Ağrıdan kurtuldum Allah'ın izniyle. Doktor abimizin de eline koluna sağlık. Gerçekten mükemmel bir çekim yaptı. Hiç yormadı bizleri. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş köye dönelim. Beton üzerinde gezmekten sıkıldım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, köy yoluna doğru çıktım. Seyit Gazi Park var burada. Burada bekliyorum. Şimdi dişlerim o kadar çok ağrıyor ki, yani şu çektikleri yer şu anda diş ağrısından daha kötü bir ağrı, sancı ma falan fişman. İnşallah geçer acayip şekilde, bu normalmiş. Yavaş yavaş uyuşturucu etkisini kaybediyor herhalde. Evet, köye doğru gideceğiz. Ama bu acıyla biraz zor. Oo. Tükürmemem gerekiyor. İşte 2 saat yemek yemeyeceğim. Gel, gel, gel. <laughs> Araba geldi. Köye doğru gidiyoruz. Birazcık yürüyeyim ben. Evet arkadaşlar, saat 9.30 oldu. Biz hala yollardayız. Köyün Eskişehir'e uzak olmasının sebebi. Bu arada dişim de biraz iyileşti. Saat 10'a kadar anca eve varız. Yavaş yavaş Renault ile gidiyoruz yine. Evet. Evet arkadaşlar, yine çorba içeceğim biraz. Şimdi Eskişehir'de gezdik. En önemlisi dişimizi çektirdik. Dişimizi çektirmeye gittiydik. 20'lik dişimi bir de onun dayanıp da çürüttüğü iki dişi de aldılar. Şu anda acıyor ama uyuşukluk falan gitti. Acayip derecede ağzım uyuşmuştu. Neyse, Eskişehir'de gezip size güzel yerler gösterecektim. Hani Balmumu Müzesi açık olsaydı, sualtı dünyası açık olsaydı, işte hayal şatosu açık olsaydı çok güzel, daha güzel görüntüler alacaktık ama pandemi nedeniyle kapalıymış. İnşallah bir daha gidersek ama dişi ağrısız gideceğiz. Yemeklerinden de yeriz ya da çiğ börek de açacaktım, dadamadım işte dişim ağrımasın diye. Böyle bir video oldu. İnşallah beğenirsiniz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bence güzel oldu. İşte Eskişehir'de azıcık gezmiş oldunuz. Hem de ben dişimi çektirdim. Çok mutluyum. İkisinden de kurtuldum. Özellikle 20'lik dişim değil de onun yanındaki 20'lik dişim böyle çapraz gelip de çürüttüğü diş çok ağır yapıyordu arkadaşlar. Allah'a şükür iyi oldu. Doktorumuz da iyiymiş. Buradan da ona teşekkürler ediyoruz. Hiç anlamadım ama şimdi biraz acıyor. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi birazcık çorba içeyim. Bir hafta herhalde çorba içmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım.